Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme göklerdeki ve yerdeki her şey Allah'a aittir. Aklınızdan geçeni açıklasanız da gizleseniz de Allah sizi kalplerinizden geçirdiklerinizden dolayı hesaba çekecektir. Sonra dilediğini affeder, dilediğini de cezalandıracaktır. Allah'ın gücü her şeye yeter. Bakara suresi iki yüz seksen dördüncü ayeti nazil olunca bu durum Resulullah ve ashabına ağır geldi. Bunun üzerine sahabe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelip dizüstü çökerek şöyle dediler. Ey Allah'ın Resulü, biz namaz, cihat, oruç ve sadaka gibi gücümüz yeten amellerle mükellef kılındık ve bunları yaşıyoruz ama bize inen bu ayete güç yetiremiyoruz. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Yoksa siz sizden evvel geçen iki kitap ehli Yahudi ve Hristiyanlar gibi işittik ve isyan ettik demek mi istiyorsunuz? Böyle demeyiniz. Bilakis siz işittik ve itaat ettik. Rabbimiz bizi bağışla, dönüşümüz sanadır deyiniz. Sahabiler bu söylenenleri söyleyip dilleri buna alışınca Allah peşinden şu ayeti indirdi. Elçi ve onunla birlikte olan müminler Rabbi tarafından ona indirilene inanırlar. Hepsi Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve elçilerine inanırlar. Onun elçilerinin hiçbirisi arasında ayrım yapmazlar. İşittik ve itaat ettik. Bizi bağışlamanı dileriz. Dönüşümüz sanadır derler. Bakara suresi iki yüz seksen beşinci ayet-i kerime. Ashab bu ayetin gereğini yapıp bu sözleri söylemeye alışınca Allah önceki ayetin hükmünü kaldırıp şu ayeti indirdi. Allah hiç kimseye taşıyabileceğinden daha fazlasını yüklemez. Kişinin yaptığı her iyilik kendi yararına, her kötülük de kendi zararınadır. Ey Rabbimiz, unutur veya hata yaparsak bizi sorgulama. Ey Rabbimiz, bizden öncekilere yüklediğin gibi bize de ağır yük yükleme. Ey Rabbimiz, güç yetiremeyeceğimiz yükleri bize taşıtma ve günahlarımızı affet. Bizi bağışla ve bize acı. Bizim sahibimiz ve efendimiz sensin. Senden gelen gerçekleri örtbas eden kafirlere karşı bize yardım eyle. Allah da evet öylece yaptım buyurdu.